Sürgünler bizi yıldıramaz. Sürgünler bizi yıldıramaz. Sürgünler bizi yıldıramaz.
T C D D Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu en son hukuksuz, hukuksuzluk, şube yöneticimiz İnanç Su arkadaşımızın kendi talebi olmaksızın yer değişikliği yapılmasına istinaden bir basın açıklaması yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi basın metnini okuyacağım. Şube yöneticimize yönelik sürgün durdurulsun, arkadaşımız iş yerine iade edilsin. Basına ve kamuoyuna. on üç altı iki bin yirmi üç tarihinde Şube Eğitim ve Örgütlenme Sekreterimiz İnanç Su'nun iş yeri kendi talebi olmadan ve herhangi bir gerekçe gösterilmeden değiştirilmiştir. Şube yöneticimiz on iki yıldır demiryollarında çalışmakta olup bu süre zarfında yedi kez iş yeri değişikliğine uğramıştır. Üstelik bu iş yeri değişikliğine sebep olarak hiçbir haklı gerekçe bugüne kadar gösterilmemiştir. Gittiği her yeni iş yerinde çalışkanlığı ile iş yeri amirlerinin takdirini toplamış ve iş yerinden ayrılırken hep olumlu bir izlenim bırakmıştır.
Yönetim sürgünü al başına çal! Yönetim sürgünü al başına çal! Yönetim sürgünü al başına çal!
Şube yöneticimize yönelik nakil adı altındaki bu sürgün işleminin gerek kendi işyeri gerek bölge müdürlüğü ve dairesinin herhangi bir teklifi olmaksızın yapılması bu işlemin keyfi ve hukuka aykırı olarak yapıldığının açık göstergesidir. Bir, bir personelin hangi durumlarda yer değişikliğinin yapılmasına dair mevzuat açık olmasına rağmen hakkında herhangi bir idari ve adli soruşturma, şikayet, iş barışını bozma ya da bulunduğu iş yerinde kadro fazlası gibi durumlar olmaksızın yapılan bu nakil işlemi açıkça sürgün niteliğindedir. Şube yöneticimizin sürgünüyle ilgili Sendika Genel Merkezimizin T C D D Genel Müdürlüğü nezdinde yapmış olduğu girişim ve görüşmelerden de olumlu bir sonuç alınama, alınamamış olup kurum yetkilileri naklin hangi gerekçeyle yapıldığına dair herhangi bir açıklama yapmamışlardır.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Biz çalıştığımız bu kurumun kanunlar kapsamında yönetildiğini düşünüp bu minvalde hareket ederken sendika yöneticilerimize karşı yarattıkları düşmanca tavrı anlamakta zorluk çekiyoruz. Ayrıca T C C Genel Müdürlüğü dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun on sekizinci maddesi, yani kamu işvereni, işyeri sendika temsilcisi, sendika işyeri temsilcisi, sendika il ve ilçe temsilcisi ile sendika ve sendika şube yöneticilerinin iş yerleri sebebine açık ve kesin Şekilde belirtilmedikçe değiştirilemez uyarınca kanuna aykırı hareket etmekte ve suç işlemektedirler. Hiçbir açıklama yapmadan ben istediğimi istediğim yerde çalıştırırım diyen yöneticiler kamu emekçilerini kendi kapı kulları olarak görmekten bir an önce vazgeçmek zorundadırlar. Kanuna tabi çalışan kamu emekçileri olarak bizler nasıl kanunlar çerçevesinde vazifelerimizi yerine getiriyorsak, yöneticilerden beklediğimizde kanunda bir kendilerine belirlenen çerçeve doğrultusunda iş yapmalarıdır. Yöneticilik kendi düşünceden, düşüncesinden olmayanı dışla, ötekileş, ötekileştir, rahatsız et, yerini değiştir makamı değildir. Hukuka uygun, adaletli davranma makamıdır. Hukuksuz davranmayı kendilerine alışkanlık haline getiren T C D D Genel Müdürlüğü yöneticilerini bir an önce bu uygulamalarından vazgeçmeye çağırıyoruz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Son olarak T C D Genel Müdürlüğü açıkça mevzuata ve hukuka aykırı olan bu sürgün işlemini bir an önce iptal etmeli ve şube yöneticimizi eski işlerine iade etmelidir. Bizler bu hukuksuz davranıştan dönün, dönülünceye kadar fiili ve hukuki mücadelemizi sürdüreceğimizi burada ifade etmek istiyoruz. Yaşasın B T S, yaşasın KESK.